Merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını yepyeni kamera arkası setimizden görüntüler geldi. Oyuncuların setten sonra çekilen en son tarafını hemen sizlere de bölüştüm. Yalı Çapkını oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun hiç görmediğiniz şok edici fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar setimizde? Oyuncuların hiç görmediğiniz bu hallerini hemen sizlere de bölüşüyorum. Yepyeni olay yaratıcı şaşırtıcı fotoğraflarıyla karşınızdayız. Neler baş veriyor arkadaşlar? Herkesi şaşırtan yepyeni olay yaratıcı fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Yepyeni olaylı fotoğraflar için kanalıma kesinlikle abone olursunuz da sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.